İvan Sergeyeviç Turgenyev, Yaban. Akşamüstü küçük at arabamla yalnız başıma avdan dönüyordum. Eve daha 8-9 kilometrelik yolum vardı. Tozlu yolda dinç, vefalı kısrağım arada bir nefeslenerek kulaklarını oynatarak koşturuyordu. Yorgun köpeğim sanki bağlıymış gibi arabamın arka tekerlerinden bir adım bile geri kalmıyordu. Fırtına yaklaşıyordu. Önümüzde kocaman mor bir bulut ormanın arka yanında ağır ağır yükseliyor, karşıdan gelen kurşuni bulutlar tepemden hızla geçiyor, söğütlerin yaprakları endişeli kıpırdıyor, hışırdıyordu. Boğucu sıcağın yerini birden nemli bir serinlik almış, ortalık hızla kararmaya başlamıştı. Atımın dizginlerine dokunup hızını arttırdım. Bir sel yarığına indim, dikenli çalılarla dolu kuru bir dereden geçip bayırı tırmandıktan sonra ormana girdim. Önümde yol, gür fındık çalılıklarının arasında kıvrıla kıvrıla gidiyordu. Karanlık basmıştı. Güçlükle ilerleyebiliyordum. Araba yol üstüne uzanmış asırlık meşe ve ıhlamur ağaçlarının köklerinin üstünden atlıyor, sürekli yolumuza çıkan derin uzun çukurlara dala çıka tekerlek izleri bırakarak zıplaya zıplaya ilerliyordu ki atım tökezlemeye başladı. Birdenbire yukarılardan şiddetli bir rüzgarın uğultusu duyuldu. Ağaçlar eğilip bükülmeye, kocaman yağmur damlaları şiddetli bir hışırtıyla yapraklara düşmeye başladı. Şimşek çaktı ve gök gürültüsü patladı. Bardaktan boşanırcasına bir yağmur başladı. Adım adım ilerleyebiliyordum. Bir süre sonra tamamen durmak zorunda kaldım. Hayvan çamura saplanmış kıpırdayamıyordu. Zifiri karanlıkta hiçbir şey göremiyordum. Güç bela genişçe bir yeşillik kümesine sığındım. İyice büzülüp yüzümü örterek sabırla fırtınanın geçmesini beklemeye koyuldum. Derken birden çakan bir şimşeğin aydınlattığı yolda uzun boylu birisini görür gibi oldum. Dikkatle o yöne bakmaya başladım. Bakarken birdenbire bir adam yerden bitmiş gibi arabamın yanından çıkıverdi. Tok bir sesle "Kim var orada?" diye sordu. "Asıl sen kimsin?" "Buranın orman bekçisiyim." Adımı söyledim.
Ya, tanırım sizi. Eve gidiyordunuz, değil mi? Evet, ama fırtınayı gördün ya. Yaman bir boran. Güçlü bir şimşek orman bekçisini tepeden tırnağa aydınlattı. Hemen ardından ortalığı zangırdatan kısa bir gök gürlemesi duyuldu. Yağmur daha da şiddetlendi. Orman bekçisi, "Çabuk dinmez bu," dedi. Ne yapayım? Bekçi kesik kesik bağırarak, "Bari sizi kulübeme götüreyim," diye yanıt verdi. Çok makbule geçer. Arabanıza oturun. Atın başına doğru yanaştı, geminden tuttu, çekerek arabayı yerinden hareket ettirdi. Araba dalgalı denizde kayık gibi sallandığından mindere tutunuyor, bir yandan da köpeğime sesleniyordum. Zavallı kısrağım çamurun içinde güçlükle hareket ediyor, kayıyor, tökezliyordu. Arabanın önünde giden orman bekçisinin sağa sola sallanan görüntüsü bir hayaleti andırıyordu. Epey gittikten sonra kılavuzum durdu. Sakin bir sesle, "İşte geldik beyim," dedi. Küçük kapı gıcırdadı, birkaç köpek yavrusu hep bir ağızdan havlamaya başladı. Başımı kaldırdım, şimşeğin ışığında örme çitle çevrili genişçe bir avlunun ortasında küçük bir kulübe gördüm. Pencerelerden birinden donuk bir ışık sızıyordu. Bekçi atı kulübenin yanına kadar götürdü, kapıya vurdu. İçeriden "Geldim, geldim" diye incecik bir ses duyuldu. Yalın ayak gelmekte olan ayakların patırtısı duyuldu. Kapının sürgüsü gıcırdadı. Elinde bir fenerle 12 yaşlarında gömleği belinden bir bez kuşakla sıkılmış bir kız çocuğu eşikte belirdi. Babası, "Beye ışık tut," dedi. Sonra bana dönüp, "Arabanızı sundurmanın altına çekeyim," dedi. Kız yüzüme bir bakıp kulübeye yürüdü. Peşi sıra ben de gittim. Ormancının kulübesi isli, basık, içi boş, hiçbir bölmesi olmayan tek bir odadan oluşuyordu. Duvarda lime lime bir gocuk asılıydı. Peykenin üzerinde bir tüfek yatıyordu. Kulübenin bir köşesinde bir öbek paçavra yığılmıştı. Ocağın önünde iki büyük çömlek duruyordu. Masanın üzerindeki çıra kah hüzünlü bir ışıldamayla odayı yalıyor, kah sönecek gibi oluyordu. Tam ortada uzun bir sırığın ucunda bir beşik asılıydı. Kız çocuğu feneri söndürdü, küçük bir iskemleye oturup sağ eliyle beşiği sallamaya, sol eliyle çırayı düzeltmeye başladı. Etrafıma iyice bir baktım. Yüreğim sızladı. Gece vakti bir köylü kulübesine girmek hiç de iç açıcı değilmiş doğrusu. Salıncaktaki bebek zor ve sık nefes alıp veriyordu. Kıza, sen burada yalnız mısın diye sordum. Fısıldar gibi bir sesle, yalnızım dedi. Orman bekçisinin kızı mısın? Evet diye fısıldadı.
Kapı gıcırdadı, orman bekçisi başını eğerek girdi. Feneri yerden alıp masaya yaklaştı. Yağ lambasını yaktı. Herhalde çıraya pek alışık değilsiniz, dedi. Adama baktım, böyle aslan gibi bir baba yiğide az rastlamışımdır. Uzun boylu, geniş omuzlu, son derece biçimliydi. Islanmış ev dokumasından gömleği vücuduna yapışıyor, dolgun adeleleri meydana çıkıyordu. Kara, kıvırcık sakalı sert erkek yüzünü yarısına kadar kaplamıştı. Arası birleşik enli kaşları, pek büyük olmayan kahverengi gözleri, cesaret dolu bakışları vardı. Ellerini beline dayadı ve gelip karşımda durdu. Teşekkür ettikten sonra adını sordum. Adım Foma ama bana yaban derler. Ha, yaban sensin demek. İki katı artan bir merak ve ilgiyle ona baktım. Benim Yermolov'dan ve başkalarından civar köylülerin adını duyunca titredikleri orman bekçisi yaban hakkında epey şey işitmiştim. Anlattıklarına göre onun kadar işinin ehli birisi daha şu dünyaya gelmemiş. Bir kucak çalı bile çaldırmaz derlerdi. Hangi saatte olursa olsun gecenin yarısında bile insanın tepesinde bitiverir. Karşı koymayı aklından bile geçirme. Güçlü, şeytan gibi çevik, becerikli bir adam. Satın almana imkan yok. Ne şaraba ne paraya bakar. Kaç kere öbür dünyaya yollamaya da kalktılar ama bir türlü teslim olmadı. Demek yaban sensin he diye yineledim. Hakkında çok şey duydum. Kimseye geçit vermiyormuşsun. Asık yüzle görevimi yapıyorum dedi. Beylerin ekmeğini bedavadan yemek hiç uygun değil. Belinden baltasını çıkarıp yere oturdu, çıraları yarmaya başladı. Karın yok mu senin diye sordum. Yok dedi. Baltayı sertçe indirdi. Öldü demek. Hayır. Ha evet öldü diyerek başını öte yana çevirdi. Sustum. Yaban başını kaldırdı, yüzüme baktı. Acı bir gülümsemeyle kentli bir yolcuyla kaçtı dedi. Kız gözlerini yere indirdi, beşikteki bebek uyandı. Ağlamaya başladı. Kız salıncağın yanına gitti. Yaban ona kirli bir biberon uzatıp ver şuna dedi. Sonra çocuğu göstererek kısık bir sesle bunu da bıraktı diye ekledi. Kapıya doğru yürüdü, durup bana döndü. Siz beyler diye başladı. Bizim ekmeğimizi yemezsiniz herhalde. Ekmekten başka bir şeyimiz yok da. Aç değilim. Eh siz bilirsiniz. Semaver kaynatırdım ama çayım yok. Gidip hayvanınız ne durumda bir bakayım.
Dışarı çıktı ve kapıyı çarptı. İkinci defa bakındım. Kulübenin hali bana evvelkinden daha acıklı göründü. Soğumuş dumanın keskin kokusu nefesimi daraltıyordu. Kız kıpırdamadan, gözlerini kaldırmadan yerinde oturuyordu. Arada bir beşiği itiyor, kayan gömleğini ürkek ürkek omzuna çekiyordu. Çıplak ayakları hareketsiz sarkmıştı. "Adın ne senin?" diye sordum. "Ulita" dedi ve yüzünü iyice kaplayan hüzünle başını daha da öne eğdi. Ormancı girip peykeye oturdu. Kısa bir sessizlikten sonra "Fırtına diniyor" dedi. "Emrederseniz sizi ormanın dışına kadar götüreyim." Ayağa kalktım, yaban tüfeğini alıp kontrol etti. "Bunu neden alıyorsun?" diye sordum. "Ormana zarar veriyorlar. Kobili Verhin civarında ağaç kesiyorlar" diye ekledi, sorgulayan gözlerime bakarak. "Sanki buradan duyuluyor da" dedim. "Avludan duyuluyor." Dışarıya çıktık, yağmur dinmişti. Uzaklarda hala yoğun bulut kümeleri görünüyordu. Arada bir şimşek çakıyordu ama artık başımızın üstünde yer yer koyu laciverde dönmüş gökyüzü görünüyor. Yanıp sönen yıldızlar hızla geçen ince bulutların arasından seçilebiliyordu. Yağmurdan ıslanmış, rüzgarla sarsılmış ağaçlar gitgide karanlıktan sıyrılmaya başlamıştı. Kulak verdik. Orman bekçisi şapkasını çıkardı, başını eğdi. Ansızın elini tutarak, "Hah işte" dedi. "Gördün mü? Öyle de bir gece seçmiş ki" dedi. Ben yaprakların hışırtılarından başka bir şey duymuyordum. Yaban atı sundurmanın altından çıkardı. "İyi de böyle giderse ben herifi kaçıracağım galiba" dedi yüksek sesle. "Ben de seninle gelirim. İster misin?" "Olur." Atı yeniden sundurmanın altına soktu. "Biz onu şak diye yakalarız. Sonra sizi de götürürüm. Hadi gidelim." Yürüdük. Yaban önden, ben peşinden. Yolu nasıl bulduğunu bir tanrı bir de kendisi bilirdi ama nadiren duraklıyor, bunu da ancak balta sesini dinlemek için yapıyordu. Dişleri arasından işte duyuyor musunuz, duyuyor musunuz? Hani nerede? Omzunu silkti, vadiye indik. Rüzgar bir an dindiğinde düzenli balta sesleri benim kulağıma da geldi. Yaban bana baktı, başını salladı. Islak eğrelti otlarıyla ısırganlar arasından yürümeyi sürdürdük. Boğuk uzunca bir uğultu yayıldı.
Yaban devirdi diye homurdandı. Bu arada gökyüzü gitgide açılmaya devam ediyordu. Orman biraz aydınlanmıştı. Sonunda vadiden çıktık. Ormancı şurada bekleyin diye fısıldadı. Eğildi ve tüfeğini havaya kaldırarak çalıların arasında kayboldu. Gerilim içinde kulak kesildim. Rüzgarın kesintisiz uğultusu içinde yakınlarda bir takım cılız sesler duyar gibi oluyordum. Baltanın dallara dikkatlice vuruşu, tekerlek gıcırtısı, at tıksırmaları, ansızın yabanın demir gibi sesi gürledi. "Dur, nereye?" İkinci bir ses tavşan sesi gibi acıklı bir haykırışla cevap verdi. Bir boğuşma başladı. Yaban nefes nefese. "Yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun" diye tekrarladı. "Kaçamazsın." Gürültünün geldiği yöne doğru koştum. Her adımımda tökezleyerek kavga edilen yere vardım. Kesilmiş ağacın yanında yerde orman bekçisi kıpırdanıp duruyordu. Hırsızı altına almış, kuşağıyla ellerini arkasına bağlıyordu. Yaklaştım. Yaban doğruldu, adamı da kaldırdı. Yırtık pırtık elbiseli, dağınık, uzun sakallı, sırılsıklam bir köylüydü. Cılız bir at, yarısına kadar köşeli bir çulla örtülmüş, harekete hazır bir arabanın yanında duruyordu. Orman bekçisi hiç sesini çıkarmıyordu. Köylü de susuyor, yalnız arada bir başını sallıyordu. Yabanın kulağına, "Bırak şunu, ağacın parasını ben veririm" diye fısıldadım. Yaban sessizce sol eliyle atın ensesinden, yağırından yakaladı. Sağ eliyle hırsızı kemerinden tuttu, sert bir sesle "Dön bakalım sersem" dedi. Köylü, "Baltayı bari alaydın" diye mırıldandı. "Alalım, niye ziyan olsun ki" dedi ve baltayı yerden aldı. Yola çıktık, ben arkalarından gidiyordum. Hafiften çiselemeye başlayan yağmur kısa bir süre sonra gene bardaktan boşanırcasına yağmaya başladı. Kulübeye güç bela ulaşabildik. Yaban yakaladığı atı avlunun ortasında bıraktı. Köylüyü odaya götürdü, ellerini bağladığı kuşağı gevşetti ve bir köşeye oturttu. Ocağın yanında uyuyakalmış kız birden uyandı. Korku içinde sessizce bizi seyretmeye başladı. Peykeye oturdum. Orman bekçisi, "Yağmur amma da azdı ha" dedi. "Beklememiz gerekecek. Biraz uzanmak istemez miydiniz? Teşekkür ederim. Sizin hatırınıza ben bunu samanlığa kilitlerdim ama biliyor musunuz sürgümüz." Yabanın sözünü kestim. "Bırak, burada kalsın." Köylü ters ters bana baktı. İçimden ne pahasına olursa olsun bu zavallıyı kurtarmak için kendi kendime söz verdim. Peyke de kımıldamadan oturuyordu. Fenerin ışığında cılız, buruşuk yüzünü, sarkık sarı kaşlarını, merak ve endişe dolu gözlerini, sıska bedenini görebiliyordum. Kız çocuğu tekrar yere, onun ayaklarının dibine yatıp uyudu.
Yaban masanın yanında başını ellerine dayamış oturuyordu. Bir köşeden cırcır böceği sesi geliyordu. Yağmur damlaları çatıya vuruyor, süzülerek pencerenin camlarından iniyordu. Hepimiz susuyorduk. Birden köylü kırık, boğuk bir sesle: "Foma Kuzmiç," dedi. "Ey Foma Kuzmiç!" "Ne var?" "Bırak beni." Orman bekçisi cevap vermedi. "Bırak, açlıktan yaptım, bırak." Orman bekçisi asık bir suratla: "Bilirim ben sizi. Bütün köyünüz hırsız yuvası," diye söylendi. "Ne olur bırak, kahyamız, düştük, mahvolduk, bırak." "Düştünüzse hırsızlık etmek mi lazım? Bırak Foma Kuzmiç, kıyma, sizinkini biliyorsun, insanın canını çıkarır, nah şöyle." Yaban başını çevirdi, köylü titreme nöbetine kapılmıştı. Başını silkeleyip duruyor, düzensiz nefes alıyordu. Hüzün ve ümitsizlik içinde, "Bırak," diye tekrarlayıp duruyordu. "Bırak, vallahi bırak. Vereceğim parasını, yemin ediyorum. Billahi açlıktan. Kendin de biliyorsun, çocuklar aç, dara düştük. Mecbur kaldığımızdan. Ne olursa olsun hırsızlığa çıkma sen de. Atcağızımı, atcağızımı bırak bari. Bir canım o kaldı işte, bırak. Olmaz dedik ya, ben de emir kuluyum. Bana da hesap sorarlar. Zaten size yüz vermeye de gelmez. Bırak, yoksulluk Foma Kuzmiç, yoksulluk. Bitirdi bizi, bırak. Ben bilirim sizi. Bırak işte. Amma da konuştun. Otur oturduğun yerde. Beni bilirsin. Bak bey var burada. Görmüyor musun?" Zavallı köylü başını eğdi. Yaban esnedi. Başını masaya koydu. Yağmur hala devam ediyordu. Ne olacağını bekliyordum. Köylü ansızın doğruldu. Gözleri çakmak çakmaktı. Yüzü kıpkırmızı olmuştu. "Öyleyse ez, parçala, ye. Canımı al vicdansız canavar," diye bağırmaya başladı. Gözlerini kısıp dudaklarını bükerek, "İç bakalım şu Hristiyanın kanını, iç." Orman bekçisi başını çevirdi. "Sana söylüyorum gaddar kan içici, sana. Serhoş musun, nesin? Böyle küfür etmeyi nereden akıl ettin? Yoksa aklını mı kaçırdın?" diye hayret içinde söylendi ormancı. "Serhoş mu? Senin paranla mı içtim? Vicdansız canavar. Vahşi bir hayvansın sen, hayvan, hayvan. Çok oldun artık. Şimdi sana... Ne yapacaksın bana? Ne? Hiç fark etmez. Atım olmadan nereye gideyim? Mahvettin. Nasıl olsa öyle de yandık, böyle de. Ya da açlıktan geberip gideceğiz. Karım da çocuklarım da gebersin gitsin. Ama bekle sen, sıra sana da gelecek. Elimize bir gün düşersin elbette."
Yaban yerinden biraz doğruldu. Vur, vur! Köylü öfkeden kendinden geçmiş haykırıyordu. Hadi vur, vursana! Kız çocuğu yattığı yerden fırlamış, gözlerini ona dikmişti. Ormancı, kes diye gürledi. Öne doğru bir iki adım attı. Yeter Foma, bırak artık şu zavallıyı diye bağırdım. Bırak gitsin. Susmayacağım işte, aynı kapıya çıkar. Gebermeyecek miyiz sonunda? Köylü devam ediyordu. Vicdansız, yabani hayvan. Gebertseler de kurtulsak senden. Ama dur, senin de hükmün bir gün bitecek. Senin de boğazına sarılacaklar. Dur sen. Yaban köylüyü omuzlarından kavradı. Köylünün yardımına koşmak için ileri atıldım. Ormancı bana, "Dokunma bey" diye bağırdı. Tehdidinden çekinmedim. Hatta elimi bile uzattım ama işte o anda beni şaşkınlık içinde bırakan bir şey oldu. Yaban bir hamlede köylünün dirseklerindeki kuşağı sıyırdı. Adamı yakasından yakaladığı gibi kasketini gözlerine kadar indirdi. Kapıyı açıp hızla dışarı itti. Arkasından "Atını da al, cehennemin dibine git" diye haykırdı. Hele bundan sonra bir daha elime düş. Kulübeye dönünce bir köşeye çekilerek bir şeyler karıştırmaya başladı. Doğrusu şaşırttın beni yaban dedim. Gördüm ki iyi adammışsın. Ormancı canı sıkkın bir şekilde sözümü kesti. Neyse boş ver bey, kimseye söylemeyin yalnız. Sonra en iyisi sizi götüreyim artık. Belli, yağmurun dineceği yok diye ekledi. Avludan köylünün arabasının gıcırtısı duyuldu. Yaban, işte defolup gitti diye mırıldandı. Bir daha yakalarsam. Yarım saat sonra orman kenarında vedalaştık.